Evet, bugünkü bugünkü
Çalışmamız.
devam et.
Salonda yerdeki çalışmaları gösterebiliriz.
Bugünkü yok şu anda o çalışmalar.
<laughs> Bugünlük yeter diyorsun.
Bugünlük yetersiz.
Yarın yer çalışması.
Bugün şimdi e, antrenmanımız bitiyor.
Tamam, bugün ne çalıştık?
Beden eğitimi antrenmanı, jimnastik antrenmanı ve koordinasyon antrenmanları yaptık. Bitimden sonra ne yapıyoruz? Eve gidip on beş yirmi dakika ayaklarınızı uzatıyorsunuz.
Duş alalım.
Ayaklar, bacaklar dinleniyor.
<laughs>
Duş alıyorsunuz. Duştan sonra da iyice dinleyip çok güzel bir yemek yiyorsunuz. Ve e, yani kalorisi, proteini kalorisi yüksek yemek yiyorsunuz. Ve bugünlük çalışmamız bitiyor. Şimdi kültür fizik hareketleri yaptık. Kültür fizik nedir? Kültürlü bir fiziğimiz olsun istiyoruz. Beden eğitimi nedir?
Evet.
Bedenimize eğitim veriyoruz bedenimize. Koordinasyon nedir? Hep beraber bunları koordine ederek çalışmaktır. Evet.